Öncelikle merhaba arkadaşlar. Oyun haftası 418 sonuçları ve 419 kadro ile birlikte karşınızda olacağım. Kafaları kazıttık, geldik efendim. Bir önceki Game Week berbat ötesi geçti. Berbat ve ötesi, onun da ötesinde bir berbatlıkta geçen bir Game Week'ti. Hızlı bir şekilde göstereyim. Cap 240 kadrosunda Limited tarafta aslında threshold alıyorduk. Mert Günok 3'ü değdikten sonra o da gitti. Gutas burada 100 puan yaptı ama Gutas'ın 100 puanı hiçbir işe yaramadı. 275 puanla threshold'u kaptırmış olduk. Cap 270 zaten aylık bir turnuva olduğu için buradan herhangi bir ödül alamıyoruz ki 1398. olmuşuz. Zaten alamazdık. Daha sonrasında All-Star'da yine Beşiktaş'tan muazzam skorlarla 202 puanla bitirmişiz. Rakip Avrupa'da yine Gulbrandsen ve Necip çizgiden çıkarmıştı. Onların iyi puanları var ama onların iyi puanları tabi buradaki ödüle bizi ulaştırmadı. Onun akabininde Cap 240 Rare tarafta yine Necip Uysal'ı kaptan olarak tercih etmiştim burada ama Necip'in puanı diğer kartlara yetemedi maalesef. Mert Günok 16 puanı çok büyük etkiledi ama Mert Günok clean sheet yapması dışında burada threshold alma ihtimalimiz gözükmüyordu. Onun akabinde Cap 270 zaten çok fazla diğerlerini anlatmaya gerek yok. Son olarak şu iki kadrodan değineyim. Burada bir Beşiktaş stack yapmıştım. Yani Bodo Glimt gibi bir takımdan 3 tane yemek. Çok umutluydum açıkçası Game Week öncesi Beşiktaş'tan. Bir 3-0 gibi bir skor bekliyordum ama tam tersi şeklinde oldu her şey. Yani yapacak bir şey yok. Beşiktaş stack'li olmamız ve Beşiktaş'ın son zamanlarda kötü performansının devam etmesi maalesef ödül almamamızı sağlıyor. Umarım iyiye döner diyeyim. Burada bir sıkıntımız oldu. Normalde Fabianski Avrupa'da oynayan bir kaleci ama sanırım hastalanmış maçtan önce ve maç kadrosunda dahi yoktu. Zaten olsaydı da clean sheet almadı takımı. Alsa bile yine threshold alamayacaktık. O yüzden çok büyük problem yok deyip geçelim oyun haftası 419 kadrolarıma. Evet, burada Mert Günok maalesef cezalı olduğu için Galatasaray derbisinde kırmızı kart gördüğü için olmayacak ve ben de Diniye bir kaleciyle Serkan Kırıntı'nı almıştım birkaç hafta önce. Onu koydum 0 cap olarak. Yanına da Valentin Rozier, Younes Belhanda, Belhanda'yı kaptan olarak tercih ettim. Arber Hoca ve Mamadou Fall'la gayet tatlı bir kadro olduğunu düşünüyorum buranın. Kalecisiz olmasına rağmen threshold ihtimalinin çok az olmayacağı skor potansiyelli oyunculardan oluşan bir Cap 240 Super Rare kadrosu oldu.
Cap 220 Super Rare için Rafal Gikiewicz oynama ihtimali az da olsa %20 %25 civarında da olsa onu buraya koymayı tercih ettim. Yanına Uros Sadakovic, Jonjo Shelvey'i kaptan olarak tercih ettim. Haji Wright ve Alisov'la birlikte burayı tamamladım. Evet, Cap 240 Rare tarafta Ertaç Özbir, Artur Masuaku, Yines Belhanda kaptan olarak tercih ettik. Mamadou Fall ve son olarak Alexander Maxim Beşiktaş karşısında olsa da 38 cap'li olması kendisini bu kadroya koymamda etken oldu. En azından threshold'u alır bu kadro diye düşünüyorum. Umut ediyorum diyeyim. Rakip Avrupa Rare için yine fena olmayan bir kadro olduğunu düşündüğüm bir kadrom var. Volkan Babacan son zamanlarda clean sheet alıyor, almaya devam ediyor. Antalyaspor karşısında öyle bir ihtimalleri var diye düşünerek koydum. Valentin Rozier ve Rachid Ghezzal Antalyaspor karşısında yine onların da iyi puan almasını bekliyorum. Burada Ghezzal'ı kaptan olarak tercih ettim. Arber Hoca son haftalarda formda ve Leo Duarte ile tamamladım. Şansımız yaver giderse bir şeyler olabilir deyip geçelim. Cap 220 Rare tarafta Zach McMatty tercih ettim burada. Real Salt Lake kalecisi Houston Dynamo FC ile karşı karşıyalar. Majid Hosseini bugün oynanacak bir maç. Kayserispor Hatayspor'la oynuyor ve Majid 11'i aldı ve devam edecek gibi gözüküyor. Ondan dolayı Majid zaten Sorare puanları geçmişte fena olmayan bir kart ve son zamanlarda yerini kaybetti vesaire derken fiyatı düşüşte. İyi puan alabileceğini düşündüğüm, her hafta iyi puan alabileceğini düşündüğüm bir isim olduğu için onu burada kaptan olarak tercih ettim. Ya, açıkçası yanında çok iyi kartlar olmaması da buna bir etken oldu diyebilirim. Rincon yine cap'ten dolayı tercih ettiğim bir kart oldu. Alisov açılmasını bekliyorum artık. Bu hafta Samsunspor'la oynuyorlar. 11 başlar mı başlamaz mı emin değilim ama artık ondan bir skor bekliyoruz ve Attila Szalai'yi de cap'e sığdırabildiğim kart olduğu için buraya yerleştirmiş oldum. Cap 270 Rare tarafta Zagorak oynama ihtimali hiç azımsanmayacak bir derecede yine %30 %40 civarında bir ihtimal verseydim o civarda bir ihtimal verebilirdim. Semih Güler, Cardozo yine Hatay'a karşı oynuyorlar. Marlos Moreno her ne kadar Adana'ya karşı oynasalar da skor yapma ihtimali olan bir oyuncu ve İslam Slimani'yi de buraya koyup geçtim. Evet, Limited tarafa geçiyoruz. Limited tarafta Cap 240'ta yine Ertaç Özbir ve Artur Masuaku ikilisini kullandım. Amir Hadziahmetovic, Abubakar ve Alisov'la cap'e sığdırdım. Alisov cap'e sığan bir oyuncuydu. 40 cap'lik bir boşluk kalmıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Ve onu da buraya koyup Cap 240 Limited için gayet tatlı bir kadro olduğunu düşünüyorum. Threshold'u alır herhalde artık. Rakip Avrupa Limited için Ertaç Özbir, Valentin Rozier, Gedson Fernandes kaptan olarak tercih ettim. Cenk Tosun ve Samu Saiz ile birlikte kapattım burayı. Açıkçası Gedson ve Cenk Tosun oynar mı oynamaz mı emin değilim ama iki tane riskli ve potansiyeli olan kartı oraya atmayı tercih ettim. Cap 270 Limited tarafta Ersin Destanoğlu, Dimitri Gutas, Rachid Ghezzal'ı kaptan olarak tercih ettim. Mamadou Fall ve Leo Duarte ile burayı da kapatmış olduk. Mert'in olmadığı senaryoda Ersin Destanoğlu 11'de olacak diye bekliyoruz. Yani yine fena olmayan bir kadro gibi gözüküyor. Cap 270 kadroların artık aylık olduğunu da tekrar hatırlatmış olayım. Aylık bir ödül var ve açıkçası çok yüksek puanlar almasanız bile, yani ortalama civarında puanlara bile ödül geleceğini aylık turnuvada söyleyeyim. Çok iyi ödül olmasa da ödül gelecektir. Çok absürt kötü puan yapmadığınız sürece diyeyim. Limited 220 tarafta 21 cap'lik bir Vincent Guaita buldum. Guaita. Onu burada tercih ettim. Yanına da görece iyi kartlar kullandığımı düşünüyorum. Kevin Rodriguez, Younes Belhanda'yı kaptan olarak tercih ettim. Semih Güler ve Wout Weghorst'la tamamladım. Cap 220 için gayet tatlı bir kadro gibi gözüküyor. All Star Limited tarafında son hafta Dituro sakat dendi ama ben biraz araştırdığımda Şili'de takıldığını öğrendim. Bir Instagram'da biraz kurcaladım, araştırdım vesaire. Çok fazla detaya girmeyeyim. Şu an Şili'de olduğunu, en azından şu an demeyeyim de dün ya da önceki gün Şili'deymiş. Yani hemen dönüp 11'i alacağını zannetmiyorum. Kulüp tarafından sakat deniyordu Dituro'ya ama sanırım sakat değil benim anladığım kadarıyla. O yüzden Emre Bilgin devam edecek yüksek ihtimalle. Son maçta clean sheet alıp fena olmayan bir performans sergilemişti zaten. Bu senaryoda iyi oynadığı sürece bence devam edecektir diye düşünüyorum. Emre Bilgin yanına Svensson, Rachid Ghezzal, Gulbrandsen ve yine Belhanda'yı kaptan olarak tercih ettiğim bir kadro oldu. All-Star'da yarışmamız zaten zor. Şansımızı deneme bir kadrosu oldu gibi gözüküyor. MLS Pro'da yine elimde olan kartlardan oluşturduğum bir kadro var. Açıkçası sonraki kadroların tamamı arta kalan kartlardan oluşturduğumuz kadro. O yüzden çok fazla dinlendirmeyeceğim. Çünkü sürekli tekrara girmiş oluruz. Amatör turnuvalara da bu şekilde bu haftalık ufak eforlarla yine benzer kadrolarla birkaç değişiklikle kurduğum kadrolar oldu. Merak ediyorsanız durdurup buraya da bakabilirsiniz diyeyim. Yani yine çok fazla beklentimin olmadığı bir Game Week.
Sürprizlere açık bir Game Week. Bakalım. Eğer şansımız yaver giderse her şey olabilir tabii ki. Efendim videoyu beğenir ve abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bunun akabinde hala Sorare'ye kaydolmadıysanız şurada ya da şurada şuralardan bir yerden bir video göreceksiniz. O videoyu tıklayıp 0 TL bütçeyle 10 dolarlık bir galeriye sahip olduğunuz ve her hafta 5 dolar kazandığınız bir senaryoya gidebilirsiniz. Videoyu izledikten sonra efendim bana Discord üzerinden ulaşıyorsunuz. Eğer merak ettiğiniz hususlar varsa sorabilirsiniz. Yine elimden geldiğince size o noktada yardımcı olabilirim efendim. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Esen kalıyorsunuz. Bay bay diyorum. Bay bay diyorum. Bay bay diyorum.